Yazlık bürümcük kumaştan üretilmiş güzel bir elbise modeli daha. Şu şekilde bakın, düğme, süs düğmeleri, köprü bağcıklı ve bu şekilde kat kat büzgülü. Bu model elbise geçerli bir model, yani satan bir ürün. Kumaş da yazlık, güzel kaliteli bir bürümcük. Bu bürümcüklerde bazen kalitesiz de oluyor. Bu özel üretilmiş sipariş üzerine mukavemetli güzel bir kumaş. Fiyatı da gayet iyi. Yani diğer elbiselerin yanında fiyat çok çok iyi. O yüzden e, ciddiyetle değerlendirmenizi, yani ciddiye almanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi güzel kumaş olarak, de, model olarak ve fiyat olarak gayet güzel bir ürün. Büyük beden kırk dört elli dört beden aralığında, seriler altılı, altılı. Big size, sizes between forty-four and fifty-four. Uh, you can send your order on WhatsApp.